Geçenlerde bir arkadaşımla vs atmıştım. O video 10-15 görüntülenme almıştı. Bunda başka bir arkadaşımla vs atacağım. İnşallah keyifli bir video olur. Tekrardan hoş geldiniz diyelim. Ben şöyle hazır vereyim. Geçenlerde başka bir arkadaşımla vs atmıştım. Video bayağı güzel olmuştu. Şimdi de bu arkadaşımla vs atacağım. Hızlıca bir hazır vs. Videoyu bir hemen bir durduruyorum. Ve evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oo, ben Ali aldım Frank. Bakalım kim kazanacak. Tahminlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. 3 maç yapacağız. Bu arada video ortak bir arkadaşımla. Onun kanalından da bu videoyu izleyebilirsiniz. O bana dememiştir kesin ama neyse ben onu diyeyim, onun ismini diye diyeyim. Ama kanalın ismini söylemem, siz benden izleyin diye. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda velet yazmayı unutmayınız. Lan ben oyunda olduğumu unuttum bir an. <laughs> Bu videoyu bir iki like yapar mıyız be arkadaşlar? Hedefim ilk başta 100 abone. Sonra da ilk başta 10 abone olsun. Ya da ilk başta bir abonem vardı da. 10 abone. Ondan sonra 100. Ondan sonra 1000. Ondan sonra da 10.000. Ya da 2000 de olur. Sıçtık. Neyse, ilk turu bu almış olabilir. Birkaç tur daha oynayacağız gibime geliyor. İnşallah da beni satmaz. Şimdi gel bakalım kısasa kısas. Hadi bakalım. Benim Frank'le ne kadar pro olduğumu kimse bilmiyor. Ama ben Frank'le çok iyi oynadığımı düşünüyorum. Tabii bana dünya prolarını da getirmeyin karşıma. Bu arada benimle arkadaş isteği atmak isteyenler bana şey yapabilir. ID'lerini yazabilir. Ben onları ekleyebilirim. Yorumlara ID'nizi yazın veya beni ekleyebilirsiniz. ID'm has 000. 3 0 var. VS atmak isteyenler de gelebilir benimle. Hadi bakalım. Ben şu an sizle konuşmaktan oyuna dikkatimi veremiyorum. Vallahi YouTuber'ları anladım sonunda.
Oo. Ama bu turu ben kazanacağım. Eminim. İnşallah. Diyelim. Aa orada. Aa orada ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne? Neyse, böyle tesadüfler olabilir. Tamam, 2-0. 2-0. Bu turu ben almam lazım. Bu turu ben almam lazım. O yüzden Surge mu alsam? Ne alsam? Bibi alacağım ya. Bu turda tahminini yazın. Şu an durum 2-0. Kimi yazdıysanız Mustafa yazanlar şu an önde. Bu arada ben uzun zamandır video atmıyorum. Atmamam neden kanalı bırakmam. Ama sonra geri döndüm işte, ne yapayım. Yapacak başka işim yok. Yaz tatiline gittik. Yaz tatilinde ne yapıyorsunuz? Onlar da şey yapabilirsiniz. Ha, geliyor, gel gel gel. 2-1. İşte böyle olacaksın baba. Şimdi Frank'le yenildim. Frank'le çok vuruyorum dedi. Ben Edgar'la bot gibiyim baba Edgar'a. Edgar'la uzak menzilli karakterleri hiçbir şey yapamıyorum. Ha, bu arada melek hediyesinden bana Edgar'a gene <laughs> kostüm çıktı arkadaşlar. Şu an biraz üzüldüm, hangisini kullanacağımı bilmiyorum ama bir de bu çıktı, ışık taşıyıcı Edgar başıma böyle. Ama neyse, iki tane Edgar kostümü kötülük yapmaz. Bir de melek hediyelerinden 100 elmas çıkarttım. Siz şanslıysanız üzülmeyin. Bir dahaki hediyelerden iyi şeyler çıkartırsınız inşallah. Hazır verdi Mustafa. Hadi bakalım. Bu turu ben kazanırsam uzatmaya gidecek. Yani 2-2 olacak. Ama eğer Mustafa kazanırsa ayvayı yedik. O zaman otomatikmen video biraz hızlı sürecek. Videonun hızlı sürmesini istiyorum. Hızlı bitmesini istiyorum. Çünkü uzun videolar izlenmiyor. Ben de öyleyim. Çok kısa videolara bazen böyle bakıyorum 3 dakika 2 dakika. Ama çok kısa da olmasını istemiyorum. Bir 8-9 dakikalık video güzel olur. Ama şu an videonun uzamasını hedefliyorum. Nedenim de Mustafa'ya yenilmek istemem.
Ama Edgar'la Frank'a kolay kolay yenilebileceğimi sanmıyorum yani inşallah. Güzel hareketler yapacağım ve turu kazanacağıma güvenmem daha iyi olabilir. Melek ve şeytanın star hediyelerinden ne çıkardığınızı da yorumlara yazabilirsiniz. Aha, şimdi ne yapacağım? Lan burada mıydı? Burada değil miydi? What? Neredesin lan? Aa, ben kafama... Nerede? Yeah. Hadi bakalım. Bu turu şöyle bir şöyle. Evet, bu turu da aldım. Şimdi arkadaşlar işte o beklenen final tur. Bakalım kim kazanacak? Hasan mı Mustafa mı? Hızlıca şu turu da bitirelim. Eğer başka bir arkadaşımla vs atmam veya tekrar bu arkadaşımla ve başka arkadaşımla vs atmamı istiyorsanız diyebilirsiniz. Yazabilirsiniz. Yorumlara kimin kazandığını yazın demiştim videonun başında ama ben kesinlikle ben kazanırsam parantez içinde ben kazandım diye atarım videoyu. Umarım videoyu bu dakikasına kadar izlemişsinizdir. Çünkü ben olsam izlemezdim. La velet yazardım yoruma, direkt giderdim. Like abone de olmazdım. Like atıp abone de olmazdım. Ha, Lili almış. Lili işte çok riskli ya. Bunu uzaktan almalıyım. Atan alır. Ya kazanan alır işte. Hadi bakalım. Hayır! Ya yakın menzilden beni aldı. Videomu izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Tabi izleyen bir kişi olduysa. Neyse. Ve görüşmek üzere. Bay bay.